Merhaba sevgili arkadaşlar, dostlar, yurdum insanları, dünya vatandaşları. 12 Mart 2025 duygu ve düşüncelerimde sizlerle beraberiz. 12 Mart, yarın yeni davamız var, mahkememiz var, ona gireceğiz. Yeni değil, yani davamız var, mahkememiz var, ona gireceğiz. İddianamede belirtilen suç Türk halkına hakaret, yani askerlikle ilgili bir mevzu vardı. Şehitler ölmez, vatan bölünmez diyenlerin paralı askerlik yapmak için sıraya girmesinden bahsetmiştim. Onunla ilgili bir davam var. Dünkü davamda beraat almışım. O da güzel bir haber. Yani günün en güzel haberi oydu. Hangi günün? 12 Mart'ın. <laughs> Yoksa haftanın da diyebiliriz, bu ayın da diyebiliriz ama bu ay başka güzel haber de bekliyorum. Önümüzdeki hafta mı, ondan sonraki hafta mı ne bir davam daha var. Oradan da güzel haberler bekliyorum. Ya dediğim gibi çok yoğun bir haftaya başladık. Pazartesi günü söyledim sizlere. İnanılmaz yoğun bir hafta yaşayacağız. Davalar, mahkemeler. Dünkü davaya özellikle gitmedim. <clears throat> Beraat alacağımı biliyordum. Çünkü iki sefer takipsizlik kararı verilmiş bir mahkeme. Ardından da yani ceza verilecek hali yoktu. Tabii ki Türk adaletinin düzgün çalıştığı noktalardan bir tanesiydi. <clears throat> Sonuç olarak dün beraat aldık. Yarın ceza alacağız büyük ihtimalle. Büyük ihtimalle derken dava ertelenmezse tabii. Bakacağız. Bu haftanın yoğunluğu bundan kaynaklanıyor. Yani davalarla geçecek bir hafta. Beraat. Yani suçsuzluk kararı. Mahkeme diyor ki beraat, suçsuz. Biliyorsunuz konuşmalarımda hakaret yok. Hakaret etmeyi sevmem. Hakaret edeceğim zaman da hakareti ederim zaten. Yarınki davamızda hakaret var mı tartışmalı ama ceza alacağımız büyük ihtimal göreceğiz. Onun için yarın akşam konuşuruz o konu hakkında. Başka tantana yapmanın alemi yok. Mahkeme bitsin, sonrasında konuşuruz tekrardan.
İşte günler böyle geçip gidiyor. Yoğun bir hafta yaşıyorum. Hakikaten yoğun bir hafta yaşıyorum. Neyle? Mahkeme salonları ile ilgili, mahkemelerle ilgili yoğun bir hafta yaşıyorum. Onun haricinde başka bir yoğunluk yaşamıyorum. Göreceğiz ne olacak, ne bitecek hafta sonu. Ama cuma akşamı, ama cumartesi akşamı bir canlı da konuşacağız, anlatacağız, bakacağız. Bu arada dipnot vereyim. <clears throat> Kadıköy'de isterseniz bazı mekanlarda 85 liraya malt bira içebiliyorsunuz. Hem de şişe bira, fıçı bira değil, malt bira içebiliyorsunuz. Ben bugün o mekanlardan bir tanesini ziyaret ettim. Keyifli bir akşamdı. Bir arkadaşla beraberdik. Arkadaş şaşırdı. Ya bira çok ucuz burada dedi. Dedim kaç para olsun ya. İçtiğim bir şişe bira. Kaç para olsun? O algılayamadı yani. 85 liraya bir şişe malt bira içiyorsun. Marketten aldım mı 75 lira. <clears throat> O da diyor ya marketten aldım mı bu fiyat olur. Olur. Marketten aldım mı o fiyat olur. Mekanda Ramazan ayı ama Kadıköy'e uğramamış belli. Gelmemiş. Biz de takıldık işte. Biraz lak lak yaptık. Biraz gıy gıy yaptık. Yarına psikolojik olarak kendimi hazırladım ve <clears throat> keyifli vakit geçirdim. Kadıköy 10 numara 5 yıldız her zaman olduğu gibi. Yavaş yavaş turistik olmaya dönüşüyor. Çünkü yavaş yavaş turistlerde bir artış var. Umut ediyorum istiklale dönmez. Umut ediyorum. Hep umut. Bakalım göreceğiz. Sonuç olarak güzel haberlerle dolu keyifli bir gün geçirdim. Noktayı da çok güzel koyduk. Her şey 10 numara 5 yıldız. Yarın kötü haber alabiliriz. Önemli değil. Ama hafta yoğun. Hakikaten yoğun. Ben yoğunum. Keyfim yerinde mi yerinde. Herkes neyi hak ediyorsa onu yaşıyor. Ve gördüğünüz gibi ben de hak ettiğimi yaşıyorum. Hak ettiğimizi yaşamaya tam gaz devam ediyoruz. Söylenecek fazla bir şey yok. Hadi bay bay.